Sen iyileş de önemli olan o. Belki cumaya kadar iyileşirsin.
Aa,
Ha?
tabii canım.
İyileşir gelirsin kız belki.
Daha bugün pazar. Daha bir hafta var.
İnşallah. Fallar kapandığına göre artık iyileşiyorsun. Kim bakacak?
Soğumuş ben.
Kendine bakıyorsun.
Annem de öp öyle bakardı.
Bakın. Gerçekten mi?
Vallahi hep kapardı, kendi bakardı. Ay içim sıkılmış.
İşte belli, normal.
Bak hasta çıkmış. Ben işte hasta var.
Öyle mi? Dur.
En altta. Bugün yarın
Bakayım, ha, dur sen tut. Öyle aç, bana doğru çevir. Böyle yap, böyle.
yapacağım.
Ha. İyice yap. Öbür tarafını da döndür. Döndür, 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 döndür. Nerede hastayı gördün ki?
En dibinde. Yol var ama kapalı.
Nereye gideceksin anne?
Nereye gideceğim zaten? Deli miyim?
Başka? Ben çıktım mı orada? Güzel oldun.
Gelenler var bana hep şeye.
Çan çana.
Çan çana işte. Sabah zaten Yücel.